İngiltere'de meteorit heyecanı yaşandı. Atmosfere giren gök cismi saniyeler içinde yanarak yok oldu. Hava olayı Londra ve Birmingham kentlerinden gözlemlendi.
Gecenin karanlığı göktaşının ışığıyla delindi. Görüntüler İngiltere'nin Birmingham kentinden. Gök cismi büyük bir hızla atmosfere girdi. Arkasında parlak ışıktan iz bıraktı. Meteoroid kısa süre içinde alev topuna dönerek kül oldu. O anlar yolda seyir halindeki bir otomobilin kamerasına takıldı. Gök cismi İngiltere'nin başkenti Londra'dan da gözlemlendi. Bilim insanlarına göre her yıl farklı boyutlarda milyonlarca gök cismi dünyanın atmosferine giriyor. Bunların yaklaşık yedi bini tamamen yok olmadan yeryüzüne ulaşıyor. Birçoğu denizlerde kaybolurken iki bin kadarı ise karaya düşüyor.
Şili'de bir bebek beş değil, altı değil tam yedi kilo yüz beş gram ağırlığında doğdu. Ancak bebek sağlık sorunları nedeniyle şu an yoğun bakımda. Ailesi ondan gelecek iyi haberi bekliyor.
Tam yedi kilo yüz beş gram doğdu. Doktorları bile şaşkına çevirdi. Olayın adresi Şili. Perşembe günü dünyaya gözlerini açan erkek bebek sağlık sorunlarıyla boğuşuyor. Şimdilik yoğun bakımda. Doktorlara göre yedi kilo yüz beş gramla şimdiye kadar Şili'de doğan en büyük bebek olabilir.
Es extremadamente infrecuente que ocurra un nacimiento y el recién nacido pese más de siete kilos.
Bu oldukça nadir rastlanan bir durum. Yeni doğan yedi kilonun üzerinde. Bu daha önce Şili'de görülmemiş bir durum.
De hecho, en Chile nunca había sucedido.
Daha önce kayda geçen en ağır yeni doğan altı kilo yedi yüz gramdı.
El recién nacido con mayor peso registrado tenía un peso de seis punto siete kilos.
Şaşkınlık içerisindeki anne bebeğine bir an evvel kavuşmak için çaresizce bekliyor. Baba Luis Contreras ise şoku henüz atlatabilmiş değil.
Se supone que era chiquitita, un pañal de recién nacido, y la guagua es casi una guagua de un año, más o menos me dicen.
Yeni doğan bir bebeğin küçük olması gerekir ama o neredeyse bir yaşında gibi gözüküyor.